Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla ve efsane bir aman aman nereye geldik ile sizlerleyim. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun bildiğiniz R G B ışık gibi renk değiştiriyor. Ee, Super Secret Settings'te böyle bir ayar verdi. Ben de dedim ki e, ben bunda neden video çekmiyorum? E, ben de çekeyim dedim. Bu da bana hem challenge gibi olur çünkü ilerisinde bulanıklaştırıyor, neler olduğunu hiçbir şekilde anlayamıyorsunuz. Ee, mesela elimdeki iksir ne iksiri ben şu an yaz, yazmasa ve envanter olmasa anlayamayacağım. Sadece envanterin rengi farklı. Onu da iyi ki yapmamışlar. Yoksa biz tamamen biterdik aga. Neyse şöyle yapalım. Gidelim ortaya. Bir an düşeceğim diye korkuyorum. Boşluk da renk değiştiriyor ya. Blok falan sana, sanarsam diye korkuyorum. Şöyle ortaya geldik. Aha adam çıktı lan direkt. La kaç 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 kaç. Ben bunu kesemem. Bu kesin elmas settir. Ne set olduğunu da anlamıyoruz da. Neyse yapacak bir şey yok. Gidelim bence. Direkt bir ve bir kaldık. Bir de konuşabilsem. Şunu yap. Allah seni kahretmesin lan, dur ok atma. Aras'ın bir lafı vardı bilir misin? <gasps> Ne yapıyor? Neden neden ya, bir dur, ben videoya başlamadan da dur. Burada benim skin de renk değişiyor. Bu arada F beşe basamıyorum. F beşe basarsam direkt ayar gidiyor. Bütün video boyunca böyle olacak bu arada. Başınız şişerse videodan çık- çıkabilirsiniz yani. Şöyle elmas kılıç. O elimizde her türlü kılıca dönüşecek de neyse artık. İki tane elmas kılıç çıkmış bu arada. Birini atalım. Hop. Tamamdır. Uç. Pat. Güzel. Şurada bir tane chest oluyordu galiba. Haritayı da tam hatırlayamıyorum ki böyle olunca. Kafam karışıyor. Şöyle al, giy. Mükemmel. Şuraya bir tane iskelet koyalım. Bakalım iskeletin rengi değişiyor mu? Çok merak ettim şu an. İskeletin rengi değişmiyor. Ama elindeki yayın rengi değişiyor. Güzel. Bunu, bunu güzel yapmışlar. Bir dakika. İskelet zaten beyaz. Ne, ne renk değişecek? Beyazların galiba rengi değişmiyor. Yani ben öyle anladım. Demir kılıcın da rengi değişmiyor çünkü adam geldi. Ama dur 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 dur. Pırda da pırda da pırda da. Oy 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 oy. Hayır hayır. Vur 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 vur. Öl ya, öl artık, öl ya. Kaç canın var senin? Bir canı var ya. Ya bir canı var. Ulan bir canım var. Bir de ben daha ne olduğunu anlayamıyorum. Canını da göremiyoruz ki. Al abi al. Ne kit alıyorsun? Neyse. Bir şey alma. Direkt muhafıza al. Bir dakika lan, bunu Brezilya Bridge mi denesem? Yaptım lan. Brezilya Bridge'i bu halde yaptım.
Yok yok, ben böyle ölürüm. Ölürüm. Ulan bloğum kalmadı. Ne yapacağım? Ne yapacağım ben, ne yapacağım Allah aşkına? Brezilya bridge yapıyorsun, ne işe yaradı? Adam mı öldürdün? Of. Dördüncü el oldu daha. Üçüncü dakikadayız videoda. Bir de ben bunu montajlayacağım falan filan da. Lan dur, sekret ayarı, sekret ayarı git.
Götürdüm.
Şimdi burada. Evet arkadaşlar, ayarı geri aldım. Şöyle tekrar yapalım. Bu arada diğer ayarlarda da video çekebilirim ha. Bu son el olsun bence. Abi yuh ya. Bir tane kill alamadık. Bu arada ben video dışında e, iki el oynadım onunla. İkisinde de kill almıştım. Yani bu, bu bunda şey, yemin ederim kill almıştım. İnanmayacaksınız ama şu an bu kadar kötü oynadığım için inanmayacaksınız. Kill almıştım yani. Şu an acaba tekstür peksiz girsem kaç kill alacağım? Burası bir tane video çekmiştik. Onda ortalama üç kill falan alıyordum. Allah! Abi ben Minecraft'ı bırakmadan önce, yani L G S yüzünden kaç kill alıyordum? altı kill alıyordum Murat Han'la girerken. Neyse. Artık geçti o günler. L G S'den sonra ancak. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Attım lan ikisini de. Oy, iki kill. Oho, hayır hayır. Su deme o. Aynen su. Çünkü suyla lavı da karıştırabilirsin. Adam hangi set onu bile bilmiyorum. F beşe de basamıyorum. O da yasak oldu bana. Bu adam elmas set abi. Anlaşıldı. Çünkü demir setler renk değiştirmiyor. Gipimiz de renk değiştiriyor. Çok havalı olmuş lan öyle. Yumurtayı alalım şöyle. Ne işe yarayacaksa şu anlık. Aa, adam yanıyor galiba anladığım kadarıyla. Attın lan. Üçüncü kill mi? Ne? Dandik bir paketten üç kill mi? Şunu da alırsam dört olacak. Aa, aa, iskeletmiş. Ben adam sandım onu. Kapışacaklar sandım ben. Aynen kardeşim. Brezilya Bridge de yaptım bu videoda. Vallahi güzel ha. Bedirancım. Elinde ateş topu var. O kadarını anlayabiliyorum. Uçacak galiba. Ben yola çıktığım anda o bana doğru gelip ateş topuyla uçacak. Benim anladığım bu yani. Hop. Aynen aynen gittim aynen. Aynen bak gittim aynen hadi. Hadi gel hadi. La seni mi bekleyeceğiz? Sağ as. Neredesin diyor. Acaba pusula diye bir şey var değil mi oyunda? Allah'ın akıllısı. Boşuna mı koydular lan onu? Arkadan gelip vuracak diye çok korkuyorum. Bir de blue seçtim mi seçemedim de o da anlaşılmıyor ki. Şu an başım ağrımaya başladı. Etrafa bakınca sanki hipnoz olmuş gibi hissediyorum. Abi çıldıracağım. Allah. Kastı lan. Bu arada F P S de yetmişlerde ha. Normalde yüzde F P S de düşürüyor yani. Hop.
Bir şey diyeceğim, hala üç adam var değil mi? Aynen. Arkada adam geliyor bana. Evet. Arkadan gelme be. Diğer adama git. Aynen. Ben proyum. Ben yemez yani. Çok pro olduğum için seni kesemem. Anladın mı? Prolar kesemiyor seni. La hadi kapışın artık ya. Abi kaç dakika sürdü bu el? Bıktım bıktım. Bu adamın yukarı çıktığını anlayabildim. O kadarını da anlayayım. Bir süre sonra alıştım la. Hak'tan bayram. Aga. Ee, sonra kabul ederim. Sonra konuşuruz. Videodayken.
Sürekli şey. O.
Adam aşağı mı atladı? Yok, Ender Pearl atmış. Hayır hayır. Pırtadada, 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 pırtadada. Git diğer adama gel. Yani git diğer adama git yani. Gel değil pardon. Heh, ben burada saklanayım. Çok güzel. Kapışıyorsunuz mu siz? Ay siz kapışıyorsunuz mu? Ay ayol. Mükemmel attım aşağı. Puh. Bir de alırsam. Alıyorum, aldım. Seni de alırsam mükemmel olacak. Bu abi dört kill mi oldu, bana mı öyle geliyor? Dur, seni sınır dışına attım. Hayır, bir kalbi kaldı, bir kalbim. Abi bu halde dört kill aldım ve adamı da alıyordum en son anda ya. Of ya. Arkadaşlar izlediğiniz teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bu arada Discord linki açıklamada ve yeni bir server açtık. Onun da I P'si ve ser-, e, server'ın sunumu açıklamada bir sekiz sunucu arastumyt nokta atarnos nokta me. Mükemmel bir hub sunucusu yaptık. Survival var şu anda Bedwars'ta yapım aşamasında. Survival bu arada e, öncesinde yaptığım server gibi klanlı Bedwars. Anarşiye benzer yani ama hile yasak. Çünkü e, hile açınca bazı kişiler çok haksızlık oldu onlara. O yüzden hileyi yasakladık ama mükemmel bir survival yaptık. Lobisi falan. Onunla ilgili de bir tanıtım videosu gelecek. Görüşürüz. Bye.